Merhaba, Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalına hoş geldiniz. Erişilebilirlik konusuna ilgi duyuyorsanız, Telegram ve WhatsApp gruplarımıza katılarak topluluğumuzla doğrudan iletişim kurabilir ve bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir anlatımla sizlerle beraberim. Bugün sizlere SeeingAI uygulamasına gelen video betimleme özelliğinden bahsedeceğim. SeeingAI uygulaması artık videolarımızı yapay zeka aracılığıyla betimleyebiliyor. Videomuzda ne var, hangi anında ne var onu bizlere söyleyebiliyor sesli olarak. Ama şimdilik sadece sosyal medya üzerinden gelen videoları betimleyebiliyor. Mesela size WhatsApp'tan bir video geliyordur. Onu paylaş yaparak, SeeingAI ile betimle yaparak betimletebiliyorsunuz. Cihazımızın galerisinde bulunan videoları maalesef şu anlık betimlemiyor. Onun da çözümü şudur. WhatsApp'ta kendimize mesaj atma özelliği var mesela. Telefonumuzun galerisindeki bir videoyu WhatsApp'tan kendimize göndeririz. Onu paylaş yöntemiyle, SeeingAI ile betimle yöntemiyle SeeingAI'ye betimletebiliriz. Şimdilik çözüm budur. İlk başta SeeingAI'nin ayarlarına bir göz atacağız şöyle. Ayarlarına bir bakalım. Ondan sonra video betimleme kısmına geçeceğiz. Dilerseniz laf fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Seeing AI 46/68. Seeing AI, K, Seeing AI.
Uygulamayı açtıktan sonra bir kere sağ fiske hareketi yapıyorum.
Gezinme çekmecesini aç düğme.
Gezinme çekmecesini aç düğmesine tıklıyorum.
Kapat düğme.
Kapat.
Yardım.
Yardım.
Geri bildirim. Ayarlar.
Ayarlara tıklıyorum buradan.
Ayarlar.
Zaten ayarlarda bir yeri göstereceğim size.
Yukarı, ayarlar. Para birimi Türk, kanalları yeniden, kestirmeleri yap, aydınlatmayı yönet, konuşma. Metin okuma altyapısını seçin Google ses tanıma ve sentez hizmeti.
Bakın metin okuma altyapısını seçin diyor. Ben de Google seçili. Buraya bir tıklayalım.
Yukarı git düğme.
Yani SeeingAI bize videoları betimlerken cihazımızdaki sentezleyicilerden yararlanarak betimliyor. Kendi içinde bir sentezleyicisi yok.
Ayarlar. Google ses tanıma ve sentez hizmeti seçili. Voice FTT, Elnert seçili değil.
Bakın bende bu kadar sentezleyici var. Bunlardan herhangi birini seçerek bu işleme devam edebilirim. Ben Google'u kullandığım için Google iyidir.
Geri düğme. Ekran, ana, yukarı, ayarla, para, kanal, kestir, konuş, metin okuma altyapısı, ses seç ses 1, Türkçe, Türkiye.
Burada da Google'ın sesleri arasında, Google metin okumanın sesleri arasında geçiş yapabiliyoruz.
Ses seç.
Ses 1'miş, ses seçe bakalım.
Yukarı git düğme. Bu ay, ses 1, Türkçe, ses 2, Türkçe, Türkiye, ses 3, Türkçe, Türk, ses 4, Türkçe, Türkiye, seçili değil.
Bunlardan dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben de şu an ses 1 seçili. O seçili olarak kalsın. Ayarlarda göstereceğim bu kadardı. Dilerseniz video betimleme kısmına geçelim.
Mesaj metin alanı.
Ben kendime bir video göndermiştim. Bu video bizim kanal tanıtım videomuz. Bizim kanalımızın tanıtım videosu bu video. Onu betimlettireceğim ben. Videomuzu bulalım.
15-10. Diğer seçenekler düğme. Pop-up penceresi.
Diğer seçenekler kısmında paylaş diyeceğim.
D, pay, sabitle. Paylaş.
Paylaş dediğim anda ekranı karartacağım. SeeingAI'ya geçtiğim zaman tekrardan ekranı aydınlatacağım.
Ekran karartma etkin. Seeing AI Seeing AI. Kapat. Ekran karartma devre dışı.
Şu an işliyor. Bunun işlemesi uzun sürebiliyor. Bazen çok uzun sürüyor. 4-5 dakikalık videoları betimleyebiliyor şu an. Çok büyük videoları betimleyemiyor. Çok uzayacak olursa ben bunu keserim. Direkt betimlemeye geçeriz.
Bir kanepede oturan bir grup insan, her biri akıllı telefonlarına odaklandı.
Merhaba herkese. Teknolojide
Bir grup insan bir dizüstü bilgisayarın etrafında toplandı ve bir şeyler tartıştı.
Bakın betimliyor.
Sanal gerçeklik kulaklıkları masanın üzerinde görülebilir.
Erişilebilirlik Zamanı
Aynı grup, tartışmalarına dizüstü bilgisayar etrafında devam ediyor.
Bakın şu an videoyu duraklattım. Burada tekrardan geleyim.
Yukarı git düğme. Sonuç.
Sonuç, geri bildirim, hızlı yardım, oynatıcı kontrollerini gizle.
Feedback düğme. Hızlı yardım düğme. Oynatıcı kontrollerini gizle.
Bu oynat duraklat kısımlarını gizliyorsunuz buraya tıklayarak.
5 saniye geri sar düğme.
5 saniye geri sar.
Oynat düğme.
Buraya basarsak video oynatmaya ve betimlemeye devam ediyor.
15 saniye ileri sar düğme.
15 saniye ileri sar.
0004.
Şu an videonun saniyesini söylüyor. Bu saniyede kalmış.
0004 kaydırıcı. 2.42.
Videonun toplam dakikası da 2 dakika 42 saniyeymiş.
Aynı grup, tartışmalarına dizüstü bilgisayar etrafında devam ediyor.
Bunu söylüyor.
Yukarı git düğme.
Burada betimlediği, son betimlediği yazı gözüküyor yazı olarak.
Aynı grup, tartışmalarına dizüstü bilgisayar etrafında devam ediyor.
Bunu betimlemiş en son, bu gözüküyor burada. Video betimleme kısmı bu kadar. Video betimleme esnasında çok uzun sürdü. O yüzden oraları keseceğim ben. Sizin vaktinizi almamak adına hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Aşırı uzun sürdü çünkü. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bir gün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.